Uçan Çocuk. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde ismi Alican olan bir çocuk yaşarmış. Alican her gece rüyasında uçtuğunu görüyormuş. Rüzgarın da yardımıyla o ülke senin, bu ülke benim gezip duruyormuş. Yine böyle bir rüyanın tam ortasındayken annesi onu okula gitmesi için uyandırmış. Bizim Alican rüyanın bitmesine mi üzülsün, o günün tatil olduğunu annesinin unutmasına mı üzülsün bilememiş. Annesine o günün tatil olduğunu hatırlatıp tekrar uyumaya çalışmış. Fakat bir türlü uyuyamamış. Sonra bakmış ki uyuyamıyor, bari kahvaltı edeyim diye yatağından kalkmış. Kahvaltısını yaparken yine uçtuğunu hayal edip duruyormuş. Gerçekten uçabilmeyi o kadar çok istiyormuş ki bundan başka bir şey düşünemiyormuş. Derslerinde de bu yüzden pek başarılı değilmiş. Öğretmeni derslerine odaklanmadığı için sürekli Alican'ı ailesine şikayet ediyormuş. Aslında Alican çok zeki bir öğrenciymiş. Uçmayı hayal edip durmasa okulun en başarılı öğrencisi olabilirmiş. Zaman bu şekilde akıp giderken Alican yine uçtuğunu hayal ederek bir ormanda dolaşıyormuş. O sırada yanına bir kuş gelmiş ve ona "Hey dostum, uçmak varken neden böyle yürüyorsun ki?" demiş. Alican kuşun konuştuğunu görünce çok şaşırmış ve yine rüya gördüğünü sanmış. Madem rüyadayım, o zaman uçabilirim diyerek ellerini kuş gibi çırpmaya başlamış. Bir süre sonra da uçmaya başlamış. Havalanmış, havalanmış, o kadar yükseğe çıkmış ki aşağı baktığında yalnızca bulutları görebiliyormuş. Onunla beraber havalanan kuş, "Kendini rüyada zannediyorsun ama bu rüya değil, gerçek. Sen çok özel bir çocuksun. Aslında sen doğduğundan beri uçabiliyorsun. Fakat herkes sana uçamayacağını söylediği için sen de onlara inandın ve hiç uçmayı denemedin," demiş. Alican kuşun bu söylediklerine inanmamış. O kendini hala rüyada zannediyormuş. Bu düşüncelerle kuşun yanından ayrılırken kuş ona son kez şunları söylemiş. "Uçtuğunu sakın kimseye söyleme. Bir insan bunu bilirse ya da seni uçarken görürse bir daha asla uçamazsın." Alican aşağı inerken bir yandan kuşun yalan söylediğini düşünüyor, bir yandan da doğruysa diye heyecanlanıyormuş.
Her ihtimale karşı insanların olmadığı yere iniş yapmış. Eve giderken annesinin "Rüyada insanlar acı çekmez" sözleri aklına gelmiş ve hemen koluna sağlam bir çimdik atmış. Acıyı hissedince demek kuşun söyledikleri doğruydu diyerek sevinçten içi içine sığmamış. O günden sonra anne ve babası evde yokken kimseye görünmeden uçarak ülke ülke gezmeye başlamış. Okullar kapanıp yaz tatili başlayınca gezmek için Alican'a daha çok zaman kalmış. Tatil boyunca gitmediği tek bir ülke bile kalmamış. Gittiği her ülkeden farkında olmadan yüzlerce bilgi öğrenmiş. Okullar tekrar açıldığında bu bilgiler sayesinde her sınavdan çok yüksek not almış. Artık öğretmenin de en gözde öğrencisi olmuş. Alican ömrü boyunca mutlu olduğu gibi gittiği her ülkede de herkesin yardımına koşup insanları mutlu etmiş.